Will find out first.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir proje inceleyeceğiz. Bugün kanalımızda arkadaşlar Star Atlas'ı inceliyoruz. Star Atlas Metaverse'lere ilgi duyup da kimsenin sahip olmadığı bir coin değildir diye düşünüyorum. Tabii ki bilmeyen dostlarımız, arkadaşlarımız mutlaka vardır. Star Atlas'a daha ayrıntılı bir şekilde değineceğiz. Çok güzel akümüle olduğu bir konumdayız. Tabii ki Bitcoin'in hareketiyle birazcık daha düşüyor ya da çıkıyor. Ancak bazen aykırı hareket ettiği de olabiliyor. Ama çok güzel bir proje. Özellikle Ocak ayında ve Şubat ayında ben Metaverse'lerde mükemmel bir hareket daha bekliyorum. Star Atlas da bunlara öncülük edecektir. Çok güzel bir oyunu var. Projesi nedir? İşte toplama arzı nedir? Ayrıca Bitcoin'e de bakacağız arkadaşlar videonun sonunda. Kısa bir video olacak. Hemen lafı uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Star Atlas'ın durduğu konum şu an tam akümüle olduğu konumda, tam destek konumunda arkadaşlar. Tabii ki anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi kararınızla giriş çıkış yapın. Kendi kararınızı kendiniz verin arkadaşlar. Ben sadece kanalımdaki şahsi görüşlerimi, yorumlarımı ve teknik analizi paylaşıyorum. Hatta temel analizi paylaşıyorum. Temel analiz konusunda da Metaverse'ler projesinde Star Atlas ciddi anlamda güzel bir proje. Bakın arkadaşlar, şu an olduğu konum tam böyle alınabilecek konumlarda. Yani şu konum tam alınabilecek konumlar arkadaşlar. Buradan birçok defa sekti. Düşüş buradan da yaşadı. Yani kısa bir süre içerisinde, aşağı yukarı 3-4 aylık bir süre içerisinde, 3 aylık bir süre içerisinde Star Atlas mükemmel bir ivme yakaladı. Öyle saçma sapan aşağılara inmedi, saçma sapan yukarılara da çıkmadı. Akümüle olarak ilerliyor. Şimdi bu Star Atlas nedir? Önce ona bir bakalım arkadaşlar. Aynı zamanda sizlere notlarımı da aktarayım. Şimdi Star Atlas, Solana blok zinciri üzerine inşa edilmiş blok zinciri tabanlı uzay temalı büyük bir strateji video oyundur. Uzak bir gelecekte, yani 2620 yılında geçen devasa oyun geleceği oldukça parlak görünen birçok oyunculu Metaverse projesidir arkadaşlar. Star Atlas sinema kalitesinde video oyunları ve görsel deneyimler yaratmak için Unreal Engine 5'in Nanite özelliğini kullanarak son teknolojik atılımlardan yararlanıyor. Paylaşılan bilgilere göre Star Atlas veri tabanındaki oyuncular Star Atlas evrenindeki takas edilemez tokenlar, NFT'ler alıp satabiliyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Böylece ve oluşturabiliyorlar. Ve böylece gerçek dünya varlıklarının somutluluğunu ve değerini yansıtan bir ekonominin keyfini çıkarabilirler. Star Atlas Solana blok zinciri üzerine inşa edilmiş ve bu sayede son derece yüksek TPS'yi, yani saniye başına işlemi Destekleyen işlem hacminden faydalanmaya hazırdır. Solana merkezi olmayan uygulamalar oluşturabileceği açık bir altyapılı, hızlı ve güvenli gizliliğe dayanan bir blok zinciri ağı olarak lanse ediliyor. Solana ayrıca işlem başına yaklaşık olarak 0,0025 sent gibi uygun bir fiyatlı işlem ücretine sahiptir arkadaşlar. Şimdi piyasaya bakalım arkadaşlar. Hangi borsalarda? FTX borsasında var, Gate.io borsasında var. İkisinin de linki videonun açıklama kısmında arkadaşlar. Oradan isteyenler satın alabilirler Star Atlas coin'ini. Aynı zamanda yani FTX çok iyi bir borsa. Yani dünyaca bilinen Amerika'nın en büyük borsalarından. Gate.io aynı şekilde güzel bir borsa arkadaşlar. MEXC güzel bir borsa. Yani bunlar da yer alıyor. Ayrıca Binance hemen kısa bir süre içerisinde özellikle Ocak'tan sonra güzel bir haberini bekliyorum ben Binance'da. Tabii ki yatırım kararlarınızı kendiniz verin ama bu proje ciddi anlamda güzel bir proje. Şimdi birkaç bir şey daha aktaracağım arkadaşlar. Star Atlas oyunu oldukça geniş bir evrene sahip bulunuyor. Oyuncular kaynakları toplarken ve Metaverse'deki diğer oyuncuları alt etmek için rekabet ederken sayısız tehlikelerle dolu yalnız ve zorlu yolculuklara çıkmak zorunda kalıyor. Oyuncular oyun oynarken topladıkları sanal oyun içi öğelerden gerçek dünyadaki parasal değeri bile çıkarabilirler. Oyun içi öğelerin yeniden satılmasına ve tam sahipliğini kısıtlayan çoğu merkezi oyun platformunun aksine Star Atlas tamamen merkezi olmayan yönetim benimser. Oyuncular NFT özellikle oyun içi öğeleri ikinci NFT pazar yerinde satma fırsatıyla birlikte oyunda biriktirdikleri varlıkların tam mülkiyetine sahip olacaklardır. Bütün fikir Star Atlas oyununda harcanan zamandan parayı kazanmayı teşvik etmek, böylece katılım için gerekli bir ekonomik fayda sağlamaktadır. Yani ciddi anlamda güzel bir projesi var arkadaşlar. 36 milyar toplam arzı var. Maksimum arzı 36 milyar ve dolaşımda şu an %6'sı var. Ve bunlar çok çok yavaş bir şekilde piyasaya sürülüyor. Güzel bir fiyatta tutuluyor Star Atlas. Ben özellikle 2 ay içerisinde kesinlikle yatırım tavsiyesi değil ama kendi şahsi görüşüm ve teknik analizim, ben bir 10x bekliyorum arkadaşlar Star Atlas'tan. Özellikle Binance'e girdikten sonra bu işin daha da kolaylaşacağını düşünüyorum. Girecektir de, bence girecektir de. Çünkü Metaverse projelerine çok ilgi alaka var ve Binance bu fırsatı kaçırmak istemez. Bundan yararlanmak ister. Çok da konuşuluyor ve çok az borsada olmasına rağmen hacim de güzel arkadaşlar. Bakın mesela %15 düne göre artış var. 21 milyon hacim var. Piyasa değeri 250 milyon dolar. Yani bu proje ilerleyecek arkadaşlar. Benim düşüncem bu. Onun haricinde arkadaşlar Bitcoin'e değinelim. Bitirmeden Bitcoin'e değinelim. Ya şu an fiyatı çok güzel Star Atlas'ın. O yüzden mutlaka bence değerlendirilmesi gerekiyor. Eğer Metaverse projesine ilgi duyuyorsanız, piyasa biraz olumsuz tabii ki. Hani biraz daha dikkatli hareket edin. Öyle haldır huldur girmeyin Star Atlas'a. Düştükçe almaya çalışın. Ve uzun vadeli düşünün. Yani en az 6 ay, 1 sene civarında düşünün bu projeyi.
Bence çok değerlendirilebilecek bir fırsatta. Ben hatta ekleme yapacağım. Ben daha önceden 0.12'den almıştım. 0.15'ten almıştım. Şu fiyattan da değerlendirme yapacağım arkadaşlar. Birazcık daha düşerse yine değerlendirme yapacağım. Ama mutlaka atacak kurşunuz olsun. O yüzden haldır huldur pataküte girmeyin arkadaşlar Bitcoin'e. Şimdi Bitcoin'e geçelim. Tamam. Şimdi Bitcoin'e geçelim. Şimdi Bitcoin'de neler olabilir? Şimdi Bitcoin'de dün de belirttik. Dün böyle saçma sapan bir tweet attım. Öyle gözüme çarptı. Öyle can sıkıntısından kapanıştık. Şöyle bir tweet attım. Yani şöyle bir şey <laughs> olabilir mi? Yani birazcık kurgu yaptık kendi içimizde. Ancak sanki şu 41'lere gelecek arkadaşlar. Yani bunu daha önceden de söylüyorum. 40-41 bantlarını ben bekliyorum. Oradan güzel bir ivme, güzel bir güç toplaması lazım. O yüzden ben burayı bekliyorum arkadaşlar. Yani olur mu? Olur. Hiç belli olmaz. Yani sanki bir ikili tepe var burada. İşte buraya bir iğne attı. Ya şuraya bir iğne atıyor ya. Bu iğneyi unutmuyor arkadaşlar. Mesela şuradan bakalım. Şuradan bakalım. Ya çünkü daha önce de çok yaptı bunu Bitcoin. Mesela şuraya iğne attı değil mi? Burada bir iğnemiz var. Ya sanki burayı unutmuyor. Bir daha uğruyor. Buradan teyit ediyor kendini. Ben daha önce çok kez gördüm. Bakın mesela burada ikili dip. Burada ikili dip. Yani bu ikili dipleri çok yapıyor. Üçlü yapıyor, dörtlü yapıyor. Yani mutlaka yapıyor yani. Ben bir anda buradan düşüp de buradan tak çıkıyoruz diye coin de görmedim. <laughs> Yani coin de görmedim, bitcoin de görmedim. Öyle diyeyim ben size. Genelde bunları teyit etmeye çalışıyor ve o şekilde yoluna devam ediyor Bitcoin. O yüzden arkadaşlar temkinli olmak lazım. Mesela Star Atlas Coin olsun, başka projeler olsun, girerken ederken bunları düşünerek hareket etmek lazım. Yani Bitcoin düştükçe zaten bu coinler de tabii ki altta eziliyor. Tabii ki aykırı hareket edenler olabiliyor. Yani saçma sapan aradan sıyrılan coinler olabiliyor. Ama bir dayanıyor, iki dayanıyor, üçüncü de dayanamıyor. Belki inşallah Star Atlas öyle olur. Dayanır yani. Düştükçe Bitcoin dayanır. O 10 centlerdeki, 11 centlerdeki desteğini kaybetmez. Anlatacaklarım bu kadardır arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.